Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi son on altı playoff turu eşleşmeleri, rövanş mücadelelerinde P S V ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Ev sahibi P S V, deplasman ekibi Sevilla'yı ağırlıyor. Ev sahibi P S V ilk maçta İspanya'da tam anlamıyla dağıldı ve otuzluk mağlubiyet alıp işini iyice zora soktu. Deplasman ekibi Sevilla ise gerçekten çok iyi bir oyun oynadı ilk maçta ve ciddi anlamda eşleşmede favori konumuna geldi. Yine de P S V'nin kolay kolay turdan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Bu mücadelede ev sahibi taraftarının da desteğiyle galibiyete bence yakın. Tahmin M S bir oran bir nokta doksan dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.